Dijital platformlar için dikkat katili deniyor. Özellikle gençler elinde devamlı akıllı telefon dikkati alıp sürüklüyor. Dikkat katili diye çocuklar arasında dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğunun ortaya çıkmasında ergenlerdeki yalnızlaşmada özellikle sosyal medyadaki platformların ciddi bir etkisi var. Onun için sınırlandırma getiriliyor bununla ilgili. Bütün dünyada getirildi çünkü Avrupa'da, İsveç'te iyi kötü doğru yanlış bilemiyorlar. Hoşuna giden iyidir, hoşuna gitmeyen kötüdür diye öğretiyor şu anda. Modernizm bunu öğretiyor. Doğrularımız değişti. Yaşam felsefemiz değişti. Hatta bunu şu andaki kısa vadeli mutluluklar, haz mutlulukları, hedonik mutluluk dediğimiz beyinde dopamin salgılatıyor. Dopamin de haz hormonu. Dopamin bitince tekrar istiyor beyin. Bu ölünce bağımlılık ortaya çıkıyor. Ama aile içerisinde özellikle eğer evde huzur yoksa çocuk dijital dünyaya kolayca sığınıyor. Okul reddi başlıyor. Aile bağları zayıfladığı zaman o çocuk dijital dünyanın kurbanı oluyor. Eğer evde sohbet varsa, paylaşım varsa, akşam eve gelince herkes eve koşa koşa severek geliyorsa, evde aile bağları iyiyse gençlerdeki o dikkat problemleri çözülüyor.